Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir Rise of Kingdoms videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber K V K bir komutanları, K V K bir hakkında neler yapabiliriz, neler yapmamalıyız, bunlarla alakalı bir video olacak. Discord adresimden birçok konu, konu yani bu konu hakkında birçok yazı geldi, soru geldi. Hani e, burada ben not aldım. Videolarda çok fazla biraz dikkat dağınıklığı yaşadı, yaşadığım için hani konudan konuya atlamamak adına şuraya birkaç tane not aldım, soru aldım. Bana bu konuda Discord adresinden soru soran arkadaşlar vardı. Hem onların sorularını yanıtlamak adına hem de K V K bir oynayacak ya da oyuna yeni başlamış oyuncuların yapmaması gereken hataları dillendireceğim, dile getireceğim. Biliyorsunuz bu konuda hani bu konular hakkında birçok video yapıldı. Kimine göre doğrudur, kimine göre yanlıştır ama denk geldiğim birçok yanlışlar var. Doğru bilinen yanlışlar var. En azından detaylı bir şekilde ardından bir de seçeneklerini sunarak, yani bazı komutanları yapmayın derken seçeneklerini sunarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle şunu belirteyim. Bu oyunda hiç kimsenin tecrübesini kesinlikle sorgulamıyorum. Herkesin kendine göre tecrübesi vardır. Ama ben de tecrübeme güveniyorum. bin bir server açıldığından beri, yani bu oyun en azından beş altı senedir var. En başından beridir oyunun en alt noktasından en üst noktasına kadar bu oyunu oynadım. Takdir edersiniz ki benim de kendime göre bir tecrübem vardır. Dediğim gibi kimsenin tecrübesini sorgulamıyorum ama bu konular hakkında çok fazla video vardı belirttiğim gibi. Çok beni tatmin etmiyor açıkçası izlediğim videolar. O yüzden de hani yapacağım bu videoyu, artık izlerseniz çok şey kazanırsınız. Detaylı bir şekilde belirttiğim gibi seçenekleriyle mantığını anlatarak sizlere bu olayı, artık bu K V K bir <laughs> konusunu kapatmayı düşünüyorum. Kapattıracağımı düşünüyorum en azından. Şimdi e, burada birkaç tane not aldım. Demiş ki abi K V K birde neler yapmalıyız diye birçok soru gelmiş. K V K birde neler yapmalıyız? Şimdi hemen başlayalım. Nelere dikkat etmeliyiz falan filan. Şimdi K V K birde nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi siz eğer bir hesabınız varsa, normal büyük T beş bir hesabınız varsa ve bir jump yapmak istediyseniz, yani jump'a başlamak istediyseniz biraz rahat takılabilirsiniz. Rahat oynayabilirsiniz. Yani istediğin komutana gidersin, Saladin'de yaparsın, örnek veriyorum Alex yaparsın, işte Martel altın kafaları basarsın. Bu senin için bir kayıp değildir. Niye kayıp değildir? Çünkü senin zaten bir T beş hesabın var. Bir jump yaptın, örnek veriyorum bir Türk ekibiyle jump yaptın ya da bir yabancılarla jump yaptın. Zaten ilerleyen zamanlarda krallığı aldığınızda ya da krallıkta bir kendini sevdirdikten sonra daha doğrusu senin o T beş hesabını oraya götürme ihtimalin olabiliyor, doğabiliyor. Bu yüzden de rahat davranabiliyorsun. Ama eğer ki büyük bir T beş hesabın yoksa, yatırım yani yatırım yapamıyorsun, bir hesap da satın alamıyorsun, oyuna yeniden başladın. Kesinlikle dikkat etmen gereken çok önemli hususlar var. Bunlar şimdi birazdan hepsini tek tek anlatacağım. Mesela herhangi bir altın kafa bile, yani bir tane altın kafa bile çok çok önemli senin hesabın için. Şimdi birçok arkadaş bu yanlışa düşüyor. Dediğim gibi T beş hesabın varsa zaten bir hesaba sahip olduğun için oraya zevk almaya gittiysen istersen Martel'e de altın kafa bas, işte Alex'in çarkını çevir, Y S G'nin çarkını çevir ama eğer bir hesabın yoksa dediğim gibi senin Martel'le, ardından Richard'la, Saladin'le, Y S G ile gerçekten işin yok. Yani burada Y S G çarkına Bir sürü cevher harcayacaksın. İşte Saladin önceden çark validen geliyordu, şimdi çarka geçti falan filan. Yani yapılacak birçok komutan var bunların telafi edebilecek. K V K bir bir sezon oynuyorsun. K V K iki bir sezon oynuyorsun. K V K üç bir sezon oynuyorsun. Bunların hepsi birer sezon. Sadece birer sezon. Ve oyunun geri kalanını, yani biz buradaki oyunun geri kalanını tümünü fetih sezonunda geçiriyoruz. Ha, şunu diyebilirsiniz. Yani ben fetih sezonuna girerim ama ardından bir K V K ikiye tekrar göç ederim. Böyle bir şey mümkün değil. Bunun gerçekten mümkünatı yok. Artık K V K ikilere, K V K üçlere göç etmek oldukça sıkıntılı, oldukça zor. Belirli bir slot var. E bu slot sıfır nokta beş milisaniyede doluyor. Yani göç etmeniz gerçekten inanılmaz zor. O yüzden sizin ne yapmanız lazım? Hesabınıza en iyi şekilde bakmanız gerekiyor. Komutanlar tercihlerinizi çok iyi yapmanız gerekiyor. Bir diğer soru, yani çok gelen sorulardan birisi de bu. Gerçekten çok fazla soru geliyor. Bu beni çok mutlu ediyor. Yani bu şekilde yine bana sorular sormaya devam edebilirsiniz. Dediğim gibi elimden geldiğince yardımcı olacağım. Bir diğer soruda demiş ki hangi komutanları yapmalıyız? Şimdi hemen şuradan komutanlara bir girelim. K V K bir komutanları mesela şuradan önüme geldikçe açayım. Bir martel. Şimdi bu martel oyunda gerçekten evet matematik çok önemli. Yani matematikten kastım işte şu sağlık kırma, şu kadar hasar, şu kadar beceri saldırı bonusu, şu kadar. Evet, matematik önemli. Ama bunun yanında aynı zamanda bu oyunda mantık da çok önemli arkadaşlar. Şimdi K V K birde, K V K ikide martel hepimizin hayallerini süslüyor. Biz de yaptık zamanında, kafa bastık. Hepsine, bunların hepsine kafalar bastık. Ama bakın şu anda bile emin olun ki bundan, yani şu anda on yedi tane altın kafa var burada Martel'in. Emin olun bu iki yüzleri de görüyor, üç yüzleri de görüyor fullledikten sonra. Biz bunları işte biliyorsunuz K V K'da bir etkinlik var. K V K etkinliği onu tamamladıktan sonra altın kafaların hepsini bağışlıyoruz falan filan. O yüzden burada az kaldı. Şimdi martel kullanabileceğiniz K V K bir, K V K iki, hadi zorladın K V K üç, K V K dörtte Martel'i kullanamazsın. Kullanabilirsin. Ben kullanıyorum. Niye kullanıyorum? Çünkü benim ekipmanlarım keza ona göre iyi. Teknoloji yapıyorum. Ekipmanlardan, teçhizatlardan, teknolojiden kurtarıyorum. Yani kullanmayı tercih ediyorum. Ama belki de sizin böyle bir şansınız olmayacak. Zaten yeni bir hesapsın. Elinde ona göre bir ekipman var. Belirli sayıda ekipman yaptın. Teçhizatların ona göre iyi değil. Teknoloji yapıyorsun, belki de yapmıyorsun. Kullanmayacaksın. Ne yapabilirsin? Sun Tzu kullan. Yani bir K V K, iki K V K, üç K V K. Senin burada Martel'in ve çok fazla fark yaratmayacak. Şimdi dedim ya matematik önemli. Mantığını anlatıyorum. Yani bir Sun Tzu'yla bir Martel'in arasındaki farkın olmamasının mantığını size anlatacağım. Şimdi sen istediğin kadar bir Martel'e sahip ol. Yatırım yapmıyorsun. Kendi teknolojin keza işte T dördü açtın. Sen daha T dördü açtın fakat hani T beşin daha yarısında bile değilsin. Yani T beş açmaya bile yarı, yarı yoldasın. Karşındaki birçok oyuncu yatırım yaptı. T beşi yaraladı ya da T beşi açtı. Yani ne demek istediğimi anladınız mı? Senin bir Martel'in olsa da çok fark etmeyecek. Bir Sun Tzu'un olsa da çok fark etmeyecek. Alacağın rapor burada üç aşağı beş yukarı ya iyidir ya kötüdür. Yani o yüzden Martel, buna kafa basmayın.
Kesinlikle basmayın. Zaten altın anahtardan bu komutanı fulluyorsun. Yani K V K dörde gelene kadar sen bunu altın kafa basmadan yine bulunduğun krallık iyiyse, paket çekilen bir birlikteysen, bir ittifaktaysan beş beş bir bir yaparsın. Ardından tekrar altın anahtarları açtıkça bunu kendi kendine fullersin. Bakın evet, biz bu hataların hepsini yaptık. Kesinlikle yaptık. Yani o yüzden bir tecrübeli birisi olarak tecrübelere dayanarak Martel'den uzak durun. Yapmayın arkadaşlar. Yani bir sezon için, iki sezon için, üç sezon için yani hesabınızın ömrünün geri kalanı fetih sezonunda oynayacak bir oyuncu için kesinlikle büyük bir yanlış. Buna yatıracağın kafayı biriktirirsin. O zaman meta hangisi olur artık bilmiyorum. Yeni bir meta çıkar ama şu ankinden bahsetmek gerekirse P C yapabilirsin, Luce yapabilirsin. Ardından daha farklı metalara yönelebilirsin, yönlenebilirsin en azından. Mesela Martel. Bundan uzak durun. Bunun yerine yap Sun Tzu'yu. Zaten oyunda başlar başlamaz herkesin elinde çok iyi komutanlar olmayacak. Hani bir Martel tabii ki de bir Sun Tzu'yla kıyaslanmaz fakat belirttiğim o mantık orada. Senin kendi teknolojin zaten belli bir noktaya gelmiş. Yani Martel de olsa, yani örnek veriyorum, hani Scipio da olsa senin ondan alabileceğin verim zaten kısıtlı. O yüzden e, Martel yapmayın. Martel yerine Sun Tzu'ya git. Sun Tzu'yu bitir. Sahada kullan. Zaten K V K birde çıkacağın maksimum bir kıtadır. Hadi çok çok iyi biraz yatırım yaptın. Aktiviten de iyi. Çıkacağın maksimum üç kıta. Yani burada Martel'e yer olsan olur olmasan olur ki. Hani Martel'i illa full olarak da kullanmanıza gerek yok. Altın anahtarlarınızı biriktirdiniz, açtınız. beş bir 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 yaptınız. beş beş bir bir yaptınız. Öyle kullan geç. Yani senin oradan alacağın rapor çok çok fark etmeyecek zaten. Mesela Martel dedik. Martel yerine Sun Tzu yap. Geç dedik. Ardından başka mesela bir Saladin. E bu Saladin. Saladinler için. Yani bu Saladin eskiden validen geliyordu. Bunun için krallıklarda iç savaşlar çıktı, iç savaşlar yaşandı. Şimdi unutuldu. Kimse Saladin'in yüzüne bile bakmıyor. Yani bir Saladin yapacağına yap abi baybars yap. İnan baybars yap. Al Baybars'ı kullan. Çok önemli değil. K V K bir, K V K iki, K V K üç bunlara takılmayın. Biraz dişini sıkarsın, biraz idare edersin. Buna basacağın kafayı elinde biriktirirsin. Şu anki metadan bahsediyorum. Nevski'ye basarsın. Jandark'a basarsın. Kubink'e basarsın. Yani yaparsın. Bunlar zor şeyler değil. Saladin yerine yap baybars, geç ekmeğine bak, işine bak ve çok çok fark etmeyecek, buna emin olun. Herhangi bir başka zaten bu Jules Caesar bunlar falan, zaten bunlara sakın kafa basmayın. Bunlar altın anahtardan fullenen, kendi kendine fullenen komutanlar. Bunları hiçbir yerde kullanmıyorsun. Jules Caesar yani K V K birde de hiçbir şekilde bunu kullanmayacaksın. Hiçbir yerde kullanmana gerek kalmayacak. Frederick basma. Buna altın kafa basma. Altın anahtardan zaten kendi fulleniyor. Mehmet iyi bir komutan. Hala da kullandığımız bir komutan. Her yerde kullanıyoruz. Kubing'in arkasına atıyoruz. Vili, işte Ziyang'ın arkasına atıyoruz. Komutan sıkıntısı yaşayan Ziyang şeyin, Nevski'nin arkasına atıyor. Spisio'nun arkasına atıyor falan filan. Ama bu kadar. Yani bunu bunun için altın kafa basmak gerçekten mantıksız. Bu oyunda zaten mor komutanların amacı başlangıçta kullanmak için. Başlangıç için morları kullanıyoruz. Al abi yine bir Osmanlı medeniyetinden yap Osman'ı.
Koy abi. Kullanmak istiyorsan, eğer bir Mehmet yapmak istiyorum diyorsan al sana fakir fakir Mehmet'i diyeyim. Osman, Osman'ı yap, kullan. Dediğim gibi karşındaki oyuncular zaten yine aynı senin gibi çok iyi komutanlar olmayan insanlar gelecek. Burada tek fark edecek olan adamın daha fazla yatırım yapıp kendi teknolojisini geliştiriyor olması. Bu kadar net ve basit. Richard, uzak durun abi. Buna da kafa basan, altın kafa basan çok oyuncu gördüm. Kesinlikle gerek yok. Şu anda biz Richard'ı maksimum kullandığımız yer çoklu barbar kesimi K V K'lardaki, artık onu bile kimse yapmıyor. Yani ben kullanmıyorum. Çoklu barbar kesmede bile Richard'ı kullanmıyorum. Yani altın kafa basmak gerçekten çok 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 mantıksız. Bunun yerine mesela yine söyleyeceğim gibi bir Richard'a kafa basacağına yap abi Lohar'ı. Lohar'ı bitir. Oyunun başında zaten herkes lohar kemiği bas kasıyor. Lohar açıyorlar. Loharınız zaten full olur. Al Lohar'ı. Yani bu da Lohar'da Richard'ın fakir versiyonu sizi K V K üçten yani K V K üçe kadar, Fetih sezonuna kadar idare eder. Buna emin olun. Uzak durun. Mesela Y S G. Y S G çarktan geliyor. Öyle size göstereyim. Çarkı felekten geliyor. Şimdi siz buna çarktan bir o kadar cevher harcıyorsunuz. Bu cevherleri V I P'nize kasın. V I P'niz çok çok daha önemli. Y S G'yi nerede kullanacaksın? Hiçbir yerde kullanmayacaksın. Komutan sıkıntısı yaşayan adam Y S G kullanır, savaşta kullanır, barbar kesmede kullanır gibi gibi. Ne yapabilirsin? Hani alan hasarı vuruyor. Y S G ile barbar kesmek çok daha mantıklı, çok daha güzel. Ama ne yapabilirsin? Yine Y S G'nin de bir alternatifi var. Keira. Burada onlara tek tek göstereceğim zaten aşağı indikçe. Yap abi Keira'yı. Keira'yı Ceroli taarruzundan, yani Ceroli krizinden alıp fullleyebiliyorsun. Komutan yapabiliyorsun. Kullan. Yani illa senin burada Y S G'ye ihtiyacın yok. Buna basacağın elli K, altmış K, yetmiş K, belki yüz K cevher senin V I P'in için çok çok önemli. Yani Y S G sizi burada cezbetmesin. K V K birde ikide üçte senin Y S G'nin olması dediğim gibi teknolojin kötü, teknolojin iyi değil. Karşındaki adamlar zaten teknolojisini T beşte yaralamış, T beşi açmaya yakın. Fullemiş neredeyse. Sen daha T dördü açmışsın, yeni açmışsın. Bir faydası olmayacak. Hani ha Y S G var, Keira var. Dediğim gibi raporun üç aşağı beş yukarı ayrı gidecek. Evet, dediğim gibi tekrardan söyleyeyim, matematik önemli. Ama matematiğin yanında bu oyunda mantık da çok önemli arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Alex. Alex'e de kesinlikle yanaşmayın. Şu anda biraz daha fazla olarak Alex'i biraz daha ön plana çıktı. Duymaya başladık işte Luce'den dolayı ama emin olun yapmazsanız hiçbir kayıp değil. Tamamen tam tersi çok büyük bir kazanım sizin için. Alex'e de kafa basmayın. K V K birde ikide üçte evet size gerçekten çok, yani K V K iki ve üçte size gerçekten muazzam imkan, raporlar falan sağlayacaktır. Ama dediğim gibi K V K dört yani K V K üç bittikten sonra Alex'in de yüzüne bakmayacaksınız. O yüzden K V K dörtte bu, bu komutanla sahaya çıkarsanız sizin üstünüze kullanırlar. Çünkü Alex eski Alex değil. Evet, K V K iki ve üç için kullanılabilir. O kadar. K V K iki, üç. Bir daha bu komutanı kullanmayacaksın. O yüzden ki hesabına e, bu kötülüğü yapma. Yani dediğimizi yapın, yaptığımızı yapmayın. Birçok oyuncu, biz de bunları yaptık.
Biz de Alex'e kafa bastık. Martel'e işte biraz dedik sahada kullanalım, bir altın kafa basalım. Y S G çarkı çevirdik. Valilerde Saladin için değişik saçma sapan mücadeleler verdik işte bilmem ne. Hepsi o kadardı. Ama pişmanlığımız net. Bu kadar net yani. Bir Tomris var. Bu da zaten validen geliyor. Bunu söylememe gerek yok. Geldik buraya. Bakın şimdi baybars. Şimdi Minamoto çok fazla yapılan yapan oyuncu var. Minamoto alıyor işte, fulllemese de belli bir noktaya getiriyor. Gerçekten gerek yok. Minamato'ya basacağın kafayı teknolojine yatır. Kendine paket satın al. Teknolojini geliştir. T dörtten T beşe gitmeye yol, yol aç kendine. İşte o savunma dizilişi, işte savunma, saldırı, bunların hepsini tek tek geliştir. Minamato'ya basacağın kafayı al baybars. Zaten kötü değil. Burada Baybars'ın öfke maliyeti bin demiş. Hasar faktörü bin. beş tane düşman kıtasına vuruyor abi. Alan hasarı yani yelpaze şeklinde. Yap baybars, bir şey kaybetmezsin. Koy arkasına Belisarius. Koy önüne Belisarius, kullan. Dediğim gibi senin burada Minamoto'nun olması çok çok sana avantaj sağlamayacak. Yani her komutanın aslında bir alternatifi var. Yap bunu, geç. Minamoto'ya basma kafa, Minamato'ya basacağın kafayı kendi hesabını geliştirmek için, teknolojiyi geliştirmek için yatırım yap, harca. Ne dedik? Osman. Tam bir e, yine dediğim gibi Fakir Mehmet, yani e, Mehmet'in fiyat performans noktasında Osman yap, kullan. E, zaten Mehmet'le yetenek ağacı, işte skill'leri hemen hemen aynı. Bu da Mehmet'in bir şey versiyonu, mor versiyonu, yap geç. İlla Mehmet yapmana gerek yok. Mehmet zaten fetih sezonuna, sen fetih sezonuna gelene kadar Mehmet belli bir noktaya ulaşacak. Martel belli bir noktaya ulaşacak gibi gibi. Keira. Keira da Ceroli'den geliyor. Bu da Y S G'nin fiyat performans olanı. Bu da mor Y S G'nin bir alternatifi olabilir. Y S G dediğim gibi elli K, altmış K, yüz K, işte seksen K neyse cevher basacağına bas V I P'ne. V I P'nin senin için çok daha önemli. Kullan geç. Burada bir Belisarius'umuz var. Belisarius'u da kullanabilirsiniz oyun başında. Barbar kesmede olsun, işte saldırı azaltması, savunma azaltması falan çok iyi bir noktada. İyi bir komutan sizi uzun zaman idare eder. Tabii ki de bir dediğim gibi yani bir Minamoto ya da bir Cengiz Han, bir Saladin değil. Fakat idare etmek zorundasınız. Dişinizi sıkmak zorundasınız. Sun Tzu Martel yerine Sun Tzu'yu yap, daha da kullan. Zaten hepimiz Çin medeniyetiyle başlıyoruz. Hemen hızlıca bu görevleri, yani görevleri tamamladıktan sonra direkt zaten Sun Tzu'yu yüksek ihtimalle fullersin, fullemeye yakın yaparsın. K V K bir başladığında belli bir sayıda zaten T dört piyadan olmuştur. Alırsın, kullanırsın. İlla martel yapmana gerek yok. Gerçekten de iyi raporlar, iyi sonuçlar alan bir komutan. Yani K V K birde garnizonda bile kullanılıyor. Hani bir marteli yerini tutmasa da yine kullanıldığı zamanlar olmuştu, kullanılmıştı. Martel yerine Sun Tzu yap geç. Bir Kusunoki. Bakın arkadaşlar. Şimdi birçok arkadaş Edward yapmaya çalışıyor. Edward K V K ikide kullanabileceğimiz komutanlardan en iyi komutanlardan birisi. Fakat ben önermiyorum. Edward'a kafa basılmasını kesinlikle önermiyorum. Edward'ı K V K üçte kullanırsın, dörtte yine bitti.
Yap Kusunoki. Bu Kusunoki'de çoğu insan bunu bilmez. Çoğu insan da bunu kullanmaz. Kesinlikle çok iyi bir komutan. Bu Sun Tzu'nun counter'ı bir komutan. Yani bu okçu bir komutan, Sun Tzu piyade bir komutan. Oyun başında herkes Çin'le başlıyor. Bakın ben K V K üçte V I P on beş bir hesapla komutan sıkıntım vardı. Okçu bir hesaptı. Ben Kusunoki kullandım K V K üçte ve çok da iyi raporlar aldım. Onunlu raporlar da aldım. Yani tabii ki de bir nasıl söyleyeyim bir Edward kullanabilirdim ya da herhangi bir başka bir o zamanın K V K üçün bir komutanını kullanabilirdim ama kullanmadım. Kullanamadım çünkü yoktu, yapmamıştım. Kusunoki'yi kullandım. Sun Tzu'nun counter'ı K V K birde yap, K V K ikide yap, kullan. Sun Tzu piyade olduğu için, Kusunoki de okçu olduğu için onun counter'ı. Edward yerine yap Kusunoki'yi, keyfine bak, ekmeğine bak. Zaten idare edeceğin. Yine tekrar bastırarak söylüyorum. üç K V K, K V K bir, K V K iki, K V K üç. Kusunoki'yi yap, idare et abi. Hemen atla K V K dörtte altın kafaların hazır. Edward yapacağına Duge yap. Martel yapacağına Luice yap. Örnek veriyorum, o zamanın metası ne olur bilemem. Mesela Minamoto'ya kafa basacağına, Saladin'e, Cengiz Han'a kafa basacağına Nevski yap, Jeanne d'Arc yap, Kubing yap. Hesabını bu şekilde ileriye taşı, hesabını geriye atma. Bir Jeanne d'Arc var. Jeanne d'Arc'da kullanabilirsiniz. Bu komutanı da herhangi bir komutanın arkasına atabilirsiniz. Toplamada yapılıyor. Kullanılabilir. Sun Tzu'nun arkasına at, Baybars'ın arkasına at falan filan. Yani idare edersin. Kullanırsın. Burada işte dediğim gibi Lohar, Richard'ın fakir versiyonu. Bunu da yap. Sıkıntı yaşamazsın. Barbar keserken kullan. Bu da yine bir sağlık basma mu- muhabbeti var. Richard'ın dediğim gibi fakir versiyonu. Richard'a kafa basacağına bununla idare et. Richard'a boş yere kafa basma gibi gibi. Hangi birim oynamalıyız diye çok sormuşlar K V K'nın başında. Burada zaten K V K'nın başında ne oynayabilirsin? Bence oynayabileceğiniz en iyi birim piyade birimi. Çünkü Çin'le başlıyoruz. Biz Çin'le başladığımız için genellikle Sun Tzu'yu daha çabuk fulleme şansımız oluyor. Sun Tzu da bir piyade komutanı. Piyade oynamanızı öneriyorum. Yani aslında bunu çeşitli noktalara da getirebilirsiniz. Hani başka komutanı fullleyebilirsiniz. Bu süvari de oynayabilirsiniz. Okçu da oynayabilirsiniz. Piyade de oynayabilirsiniz. O an sizin hesabınızın durumuna bağlı aslında net bir şekilde. Şimdi Kusunoki'yi fulllemişsindir. Bence okçu oyna. Kusunoki'yi fulllediysen. Sun Tzu'yu fulllemişsindir. Piyade oyna. Baybars'ı fulllemişsindir ya da Belisarius'u ikili, en azından ikili komutan yapabilmişsindir. Süvari oyna gibi, bu sizin o anki hesabınızın durumuna bağlı. Ne demiş? V I P'ye mi önem vereyim yoksa çark komutanına mı? Kesinlikle V I P'ye önem vermen gerekiyor. Çark komutanlarından uzak durun. Zaten oyuna yeni başlamışsın. Cevher tedarik etmekte sıkıntı yaşıyorsun. Hele ki yatırım yapan bir oyuncu değilsen cevher biriktirmek senin için çok çok sıkıntı, çok çok zor. Ben orada cevherimi çarka niye harcayayım? Yani bir Y S G için, bir Edward için örnek veriyorum. Yani ben bunu niye yapayım? Richard için ben neden yüz K cevherimi, otuz K cevherimi niye harcayayım? V I P'ye basarsın. V I P'ni bir an önce en yüksek noktaya getirmen gerekiyor. Hani bir zamandan sonra komutan da seni kurtarmıyor. Şimdi sen V I P on iki bir hesapsın. altı yüz günlük, yedi yüz günlük bir hesap olmuşsun. V I P on üçsün. Senin elinde Jandark olsan olur, Nevski olsan olur, Kubing olsan olur. Bir zaman sonra seni idare etmeyecek. Yani önce V I P'ye gidip ardından zaten komutanlarında tık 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 ona göre ilerliyor. V I P on dört olduğun zaman günde üç tane kafa alıyorsun. Biriktiriyorsun. Keyfine bakıyorsun. V I P on iki isen yanlış hatırlamıyorsun. Ya bir ya da iki komutan alıyordun. bir alıyorsun sanırım. Ya da iki alıyorsun. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. O yüzden V I P'lerinizi kesinlikle çark komutanlarına değil V I P'nize harcayın. E, burada not almışım işte şu şu falan filan. Tamam, bu kadar. K V K bir için bu kadar arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen videolarda K V K birde hangi komutanları yapabiliriz? Tamamen mor komutanlardan oluşacak bir video yapacağım. Yani Martelli, Richard'ı, bilmem nesini, Edward'ı, bunları es geçerek size K V K birde mor komutanları hangilerini kullanabilirsiniz? Bunlarla alakalı bir video paylaşacağım. Yine belirttiğim gibi bu tarz videolarınız varsa bana yazmaktan çekinmeyin. Discord kanalım belli. Bakın yazan yazıyor. Onların hepsine yardımcı olmaya çalışıyorum. K V K bir için önemli noktalar, kriterler bunlardı. Önemli yapılması gerekenler bunlardı. Umarım faydalanırsınız. Dediğim gibi matematik evet önemli, fakat matematiğin yanında bu oyunda mantık da çok önemli. Bunu da es geçmemek gerekiyor. Umarım faydalanırsınız. Ee, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.